Merhaba arkadaşlar. Üslü sayılarda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üslü sayılarda 4 işlemi anlatırken arkadaşlar çok başlık adı altında anlatmayacağım. O yüzden iyi dinliyoruz ve kısa sürede hepsini öğreniyoruz. Toplama çıkarmayı aynı başlık altında topladım çünkü çok kolay. Şimdi arkadaşlar biz üslü sayıları nasıl çözmemiz gerektiğini başlangıçta birazcık öğrenmiştik. Burada da aynı şekliyle bakıyorum. Bakın buradakiler zaten artı. O yüzden herhangi bir sıkıntı olmayacak. Buna bakalım. En başta parantezinin içinde negatif bir sayı varsa parantezi ve dışında çift sayı var mı diye bakıyordum. Eğer varsa burada olduğu gibi artıydı. Geri kalan hepsi eksiydi arkadaşlar. O yüzden burası artıdır. Sonra işareti daha fazla düşünmenize gerek yok. 2'nin karesi 4'tür. Artı 4'ten bir tane yaz diyor. Yazdım. Artı 2000'in 0. kuvveti 1'dir. Ve buradan 4, 4 daha 8, 1 daha 9 olduğunu bulabiliriz. Altındakine geçersek arkadaşlar. Bakın tepedeki eksiyle yanındaki eksiği karıştıran arkadaşlarım oluyor. Şöyle anlatayım. Ne dedik? Eğer taban negatifse burada olduğu gibi parantezinin çift kuvveti var mı diye bakacağım. Yukarı baktığım zaman vardı. O yüzden artıydı. Ama bakın aşağıdakinde yok. O zaman mutlaka sonuç eksi çıkacaktır. Bitti. Sonra yani yanında arkadaş gibi takılıyor o eksi. Sonra bakın 3'ün karesini alıyorum. 3'ün karesi 9. Tepesindeki eksiği aynen yazıyorum arkadaşlar. O dursun. Birazdan çözeceğim onu. 1'in 9. kuvveti 1'in tüm kuvvetleri 1 olduğu için 1'dir. Çünkü bir etkisiz eleman. Sonrasında arkadaşlar bakın bu tepedeki eksi tepesi atmış sayı gibi düşünün. O zaman bu sayı tepesi atılınca böyle pat masaya ters konuluyor. Tepesi atmış çünkü. O yüzden arkadaşlar bunu ters koyacağım ama kalemi ya da bir arkadaşlar mesela ne olsun? Burada su şişemiz var. Bu su şişemizi eğer sinirlenirsek nasıl koyacağız? Tak diye ters koyacağız. Bakın alt üst oldu. Yani eğer burası 9 olsaydı altına görünmeyen 1 yazıp tam tersi koyacaktım. Yani 1 bölü 9 olarak yazacaktım. O yüzden 9'un altına eksiği 1'i koydum ve arkadaşlar şu eksiği başa koyuyorum. Sadece payla payda yer değiştiriyor. Az önce suluyu gösterdiğim gibi ters dönüyor. 1 bölü 9. Artık siniri geçti çünkü tepesi atmıştı ya, ters çevirince görevi tamamladı. Artı 1'i yanına ekliyorum. Sonra kısa yoldan 9 kere 1 9 diyorduk. Eksi 1 ile toplarsam 8 bölü 9 olarak sonucumu buluyorum. Bu kadar kolay.
Peki çok büyük ve çok küçük sayıları nasıl toplayacağım ve nasıl çıkaracağım? Şimdi arkadaşlar bakın burada 2 üzeri eksi 15'lerden 3 tane, 2 tane ve 4 tane şeklinde yazılmış. Fakat 3 taneyi 2 tane ile toplamamı istiyor. 5 tane yapar. 4 tanesini çıkarırsam 1 tane 2 üzeri eksi 15 olur. 1 yazmasam da olur çünkü bir etkisiz elemandı. Cevap 2 üzeri eksi 15'tir. Bu kadar kolay. Peki şıklarda şöyle de olabilir miydi öğretmenim? Görünmeyen biri yazalım altına. Tepesi 61 sayı olduğu için az önceki anlattığım soruda olduğu gibi ters çevirirsem 1 bölü 2 üzeri 15 şeklinde de şıklarda bulabilirsiniz. Peki öğretmenim yukarıdakini nasıl yapacağım? Onu da katsayıları arkadaşlar farklı olabilir ama kendisinin aynı olması gerekiyor. Ona çevireceğim. O zaman diyorum ki 2 üzeri 2000'e benzetebilirim. Nasıl benzetebilirim? Biz bunları mesela açabilseydik eğer ikilerden tam 2001 tane yan yana yazacaktık. O zaman biz bu kadar uzatmayalım. Ne yapalım? Bir tanesini buraya ayıralım. 2000 tanesini uzatmadan yazalım. Yani 2000 tane burada, bir tane burada, 2001 tane yaptı. Bu şekilde ayırıyorum. Sonra bakın bu 2 üzeri 2000 var burada. Burada da 2 üzeri 2000 var. Burada 2 tane var. Bunun önünde bir şey yazmadığı için arkadaşlar bir tane vardır. Yani karşımızda ne kadar Necla var? Bir tane. O zaman onun gibi görünmeyen arkadaşlar katsayıların 1 olduğunu unutmuyorsunuz. Bir tane, iki tane daha, 3 tane 2 üzeri 2000 yapıyor. Bu şekilde kolaylıkla toplayabiliyorum. Gelelim çarpma işlemine arkadaşlar. Çarpmada tabanlar aynı ise diyorum. Bakın ilk önce şunu yazmak istedim. Bunu fasiküle siz de ekleyebilirsiniz. 2 üzeri 2 arkadaşlar 2 tane açmamı gerektiriyor. Sonra çarpı 2 üzeri 3'te de 3 tane 2'yi açmamı gerektiriyor. Sonra ben bunu eğer üslü ifade olarak yazarsam 2 üzeri 1, 2, 3, 4, 5 tane olduğu için 5 olarak yazabilirim. Onun yerine sevgili arkadaşım diyor bu kadar uzatmana gerek yok. Eğer tabanlar aynı ise üstleri topladığında doğru sonucu bulabilirsin diyor. Yani 2 üzeri 2 artı 3'ten cevap 2 üzeri 5'tir. O zaman diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Bakın burası 2, burası da 2. O zaman 2'nin üstlerini toplayacağım. Eksi 2 artı 5 daha 2 üzeri 3. Bu da biliyorsunuz ki 8.
Sonra bakın burada 25, 5 var, 25 var ve 125 var. O zaman arkadaşlar biz bunları tabanlarını birbirine benzetebiliyor muyuz diye bakalım. Çünkü şunu fark ettik. Ne dedik? 25 ve 125 5'in kuvvetleri. O zaman 5 üzeri eksi 3'ü yazdım. 25'in 5'in karesi olduğunu biliyorum. Yazdım. Fakat devamında 25'ten sonra üstüne bir 2 var. 2'yi ekliyorum. Sonra 125 arkadaşlar. 125'te başka bir üs var mıydı? Yoktu. 125'te 5'in 3. kuvvetiydi yazdım. Sonra bunları ortak bir 5 olarak yazarım. Sonra eksi 3'ü yazdım. Sonra 2 kere 2 4'ü yazdım. Artı 4. Sonra 3'ü yazdım. Artı 3. Eksi 3 artı 3'ü sıfırladı. 5 üzeri 4. 5 üzeri 4 de arkadaşlar 625'tir. Bu şekilde sırasıyla yapıyorum. Eğer arkadaşlar çarpma işleminde tabanlar farklı, üstler aynıysa şöyle düşünüyorum. Kopyam şu olsun. Eğer sizin, yani 2 olarak sizin ve 3 olarak benim ortak bir ödevimiz varsa 3 gibi, o zaman biz aynı eve giriyoruz. Yani parantez içerisine giriyoruz. Bir ödevimizi beraber yapıyoruz. Ödevimiz de 3 olduğu için 3'ü yazdık. Bakın ortak parantezle çarpıyoruz, yani 2 kere 3 6 üzeri 3 şeklinde sonuca ulaşıyoruz. Bu da neydi? 216 idi. Sonra bakıyorum 4'ün üstünde 3 var. 27'nin üzerinde 2 var. Tabanları da aynı değil, üstleri de aynı değil. Şimdi şunu düşünüyorum. Ben tabanlarını aynı yapabilir miyim? 4 ya da 27 birbirine benzetilebilecek herhangi bir taban mı? Her ikisi de hayır. Birisi 2'nin kuvvetleri, biri 3'ün kuvvetleri. O zaman demek ki ben tabanları birbirine benzetemiyorsam üstleri birbirine benzeteceğim demektir. O zaman 4 2'nin karesidir. Üzerinde 3 var, 3 yazıyorum. Çarpı 27 3'ün 3. kuvveti. Üzerinde 2 yazdığı için 2 yazıyorum. Sonra birden fazla kuvvet varsa birbirine çarpılıyordu. 3 kere 2 6. 2 üzeri 6 çarpı 3 kere 2 6. 3 üzeri 6. Bakın artık üstler aynı. O zaman biz bunları ortak paranteze alarak çarpıp bir tane kuvvet yazıyorduk. 6 üzeri 6. 6 üzeri 6'nın kaç olduğunu sormaz arkadaşlar. Bu şekilde sizden üslü ifade olarak ister. Peki hocam şöyle olsaydı nasıl olacaktı? Onu konuşalım. Buraya eklememişim. Siz eklersiniz sonrasında.
Mesela burada 4 üzeri 4 yazsaydı çarpı 27'nin ikinci kuvveti olsaydı. O zaman arkadaşlar şu şekilde yapacaktım. 2'nin karesi yazacaktım. Üstüne 4'ü ekledim. Çarpı burası 3'ün 3. kuvveti, üzerine 2'yi ekleyecektim. Yani ikisini de en basit tabanlara çevirdim. Yani asal çarpanına göre çevirdim. Sonra arkadaşlar 2 üzeri 2 kere 4 8. Burada 3 üzeri 6. Sonra burada ne tabanlar birbirine benziyor ne üstler birbirine benziyor. Peki ben şu şekilde benzetebilir miydim? 2'yi 3'e, 3'ü 2'ye benzetemediğime göre o zaman arkadaşlar bakın burada 3 üzeri 6 vardı ya. Ben burayı 2 üzeri 6 olarak yazabilirim. O zaman diğerini ne yapacağım? 8 olması gerekiyordu. 2 üzeri 2 diye ayrıca yazabiliyordum. Onu kenarda tutacağım. Ben bunları ortak paranteze sokup çarpacağım. Yani az önceki yukarıda olduğu gibi 2 kere 3'ten 6 diyeceğim. Üzerine de 6'yı yazacağım. O zaman 2'nin karesi 4 mü olacak hocam? 4 çarpı 6 üzeri 6 olacak arkadaşlar. Bu kadar kolay. Üslü sayılarda bölme işleminde ise arkadaşlar tabanlar aynı ise ilk önce şu kolay örnekten başlamak istiyorum. Bunu da yine çıktının üstüne eklersiniz. Bakın 3 tane 3 yazacağım, çarpacağım. Sonra bölü diyeceğim. 2 tane 3'ü yan yana yazacağım ve birbirine oranlayacağım. Bakın bir tane yukarıdan bir tane aşağıdan 3'leri sadeleştiriyorum. Bir yukarıdan bir aşağıdan sadeleştiriyorum. Yukarıda bir tane 3 kaldı. Bunu uzun uzun çok büyük ya da çok küçük sayılarda yapamam. O yüzden sana diyor ki sevgili arkadaşım, sen rahatlıkla buradaki üstündeki sayı ne? 3 üzeri 3. Bundan 3'ün üstündeki 2'yi çıkarabilirsin diyor. O zaman çıkarırsam 3 üzeri 3'ten 2 çıkarsa 1, rahatlıkla sonuca ulaşırsın diyor. Siz de bu şekilde yapacaksınız. O zaman ben 5 üzeri 10'u yazdım. Artı 8'i eksi 8 olarak yukarı yazıyorum. Çıkarma işlemini yapıyorum. Ha, eksi olsaydı hocam ne olacaktı? Eksi işareti değiştireceği için işareti değiştirerek yukarı çıkarmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Ama illa ben çıkarmalı yazmak istiyorum diyorsanız da yazabilirsiniz. 5 üzeri 10'dan 8 çıkarsa 2 kaldı. 5'in karesi de 25'tir. Sonra bakın burada az önceki söylediğim, siz burada 3 üzeri eksi 20 eksi eksi 30 şeklinde de yazabilirsiniz. Ya da onun yerine 3 üzeri eksi 20, şuradaki eksi 30'u yukarı geçirirken artı 30 olarak yazabilirim diyebilirsiniz. Bu zaman kazandırır size. Bakın burada eksi ile eksiyi çarptım, artı diyeceksiniz. Yine aslında aynı işlemi yapacaksınız. Buradan da cevabım 3 üzeri 10 gelecek.
Peki hocam burada nasıl olacak? Bakın şurada farklı, biraz daha farklı bir soru yazıyor. Önce böyle sorularda arkadaşlar işarete karar veriyordum. Parantezinin çift kuvveti varsa eğer ne oluyordu? Pozitif oluyordu. Ama burada gördüğünüz gibi tek sayı var. O yüzden eksi çıkacak. Aşağısı ne? Artı 4 pozitif bir sayı çünkü. Artıyı eksiye bölersem sonuç eksi çıkacak. Artık sonuçla hiç oynamıyorum. Eksi çıkacağını biliyorum. 4'ü yazdım aynıymış gibi artık. Yani eksi 4 olarak düşünmüyorum. 4 olarak düşünüyorum. 4 üzeri 9. Buradaki artı 10'u yukarı eksi 10 olarak yazıyorum. Buradan eksi 4 üzeri 9'dan 10 çıkarsa eksi 1. Şıklarda böyle bir şey yoksa eğer görünmeyen biri altına yazıp ne yapıyordum? Tepesi atan bir sayı olduğu için ters çevirerek yazıyordum. Eksi 1 bölü 4. Bu kadar kolay. Tabanları farklı, üstleri aynı olan bölme işlemimizde ise arkadaşlar bu sefer ortak arkadaşlar çarpmada nasıl ortak paranteze sokup çarpıyorsak burada da ortak paranteze sokup böleceğiz. Yani şöyle yapabilirsiniz hemen. Bakın şöyle yapabilirsiniz. 6'yı 2'ye böldüm 3 üzeri 2 diyebilirsiniz. 3'ün karesi de 9'dur. Bu şekilde hızlıca sonuca ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde bakın burada yine üstler aynı 10 10 verdiğine göre 10'u 5'e bölüyorum. Aynı şekilde bakın burada 27 ve 3'ü bilerek verdim. Evet 27 3'ün kuvvetidir. Çevrilebilir. Fakat dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çevirmeye gerek var mı? Yok. O zaman ne yapacağım? Hızlıca ortak parantezde birbirine böleceğim. 27'yi 3'e bölersem 9 üzeri bir tane üst yazıyordum 12. Şıklarda böyle bir şey yoksa eğer ne yapacağım? 9 3'ün karesidir. Sonra üzerine ellemediğim 12'yi yazacağım. Sonra 3 üzeri birden fazla kuvvet varsa birbirine çarpacağım. 3 üzeri 24 olarak sonucu bulacağım. Sonrasında yine aynı şekilde bakın 12'yi 3'e böleceğim. 4 üzeri 9. Şıklarda bu şekilde yoksa eğer 2'nin karesi üzerine 9'u yazıyorum. Sonra buradan 2 üzeri 2 kere 9'dan 18'i buluyorum. Daha sonra hocam burada ne tabanları aynı ne de üstleri aynı diyen arkadaşlarım olabilir. Arkadaşlar eğer fazlalığım varsa herhangi bir şeyde ne yaparız biz? Kenara ayırırız. Burada da aynı şeyi yapıyoruz. O zaman 10 üzeri 1 çarpı 10 üzeri 9 bölü 2 üzeri 9. Bakın artık üstleri aynı oldu. O zaman bunları birbirine böleceğim. 10'un birinci kuvvetini aynen yazıyorum.
Çarpı 10'u 2'ye bölersem 5 üzeri bir tane kuvvet yazıyordum 9. Buradan cevap 10 çarpı 5 üzeri 9'dur. Bu kadar kolay arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.